Mir-Şah-Ra'dan sevgiler, ben İsis. Evet, seçtiğin taş. Sevgili ruh, güzel ruh, çöl gülüyse eğer bu bakım senin için niyetlendiğimi söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar sizin için şu senaryolar söz konusu. Evet, hayatınızda biri var ve parayla endişeleriniz olduğu için o kişiyle birliktesiniz. Evli olabilirsiniz, birlikte yaşıyor olabilirsiniz. Onsuz kaldığınızda e, şu şekilde aslında hem iş hem aşk yapıyorsunuz. Bu kişiyle patronunuz da olabilir. Eğer ayrıldığınızda beraber olamazsak ben işimi de kaybederim diyorsun. Aslında hiç ummadığın bir şekilde yeni bir aşk geliyor alanına ama istiyorsun, yani işimi kaybedersem, yakalanırsam ben ne yaparım diyorsun. Ee, ama yine de bu kişiyle görüşülecek arkadaşlar. Hayatınıza giren o yeni kişiyle seninle olabilmek için her şeyi göze alırım dediğiniz bir süreç yaşayacaksınız. Ee, zaten görüyorsunuz burada bir üçüncü kişi etkisi var. Kadın ya da erkek olması fark etmiyor. Araya giren bir ilişkinin, yeni bir ilişkinin olacağı söz konusu. Yani yaptığınız işte tek başınıza kalacaksınız diyor. Bu risk göze alınabilir mi? Ya da böyle bir kararda bulunmak size zor gelecek, kararı vermek. E, çünkü maddi manevi hayatınızda olan kişinin size destek olduğunu görmüşsünüz ama ona karşı bilginiz, bir sevginiz yok. Sadece gücünü seviyorum diyorsunuz ama zaten kırgınlıklarınız da var. E, duygusal bağlantınız bitmiş arkadaşlar. Konuşmamayı, bu tarz konular açmamayı yeğliyorsunuz ki zaten gördüğünüz gibi sizin eksikliğini yaşadığınız bir eski sevgili olayınız da var. Unutamadığınız, kafaya taktığınız, belki yeni kişi odur diyeceğim ama bu yepyeni bir kişi arkadaşlar ve ee, her şey göze alınıyor diyor kart, bize aslında her şeyi söylüyor. Tekrardan bir tutku istiyorsun güzel ruh alanında, anlıyorum ama lütfen dikkatli ol, olur mu? Sevgiyle kal.